Merhabalar, ben Tom. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarımla birlikte senin için şarkılar söyledik. Umarım bu şarkıları beğenir ve kanalıma abone olursunuz. İyi seyirler. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz lütfen videonun sağ altındaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Hoşçakalın.